Merhaba sevgili takipçiler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Samsung markasının uygun fiyatlı diyebileceğimiz tabletlerinden Samsung Galaxy Tab A model tabletini inceliyoruz. Evet, videoya başlarken öncelikle şuna değinmek istiyorum. Bizim inceleyeceğimiz ürün Samsung Galaxy Tab A SMT 297 modeli. Bu cihazın bir de SMT 290 olan versiyonu bulunuyor. İkisi arasındaki fark, bizim incelediğimiz üründe cihaza bir sim kart takabiliyorsunuz. Bu sim kart üzerinden internet bağlantınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani Wi-Fi'nin bulunmadığı bir ortamda bu tabletle internet bağlantınıza devam edebiliyorsunuz. Cihaza takmış olduğunuz sim karttan telefon görüşmelerinizi gerçekleştiremiyorsunuz. Bu sim kart sadece internet bağlantınızın sağlanması için kullanılabiliyor. Kutu açılımıyla başlayalım isterseniz. Evet, kutunun içerisinden bir adet adaptör çıkıyor. Bu adaptör 7.8 Watt gücünde tableti şarj ediyor. Ben tableti açıkçası şarj ettikten ve kullandıktan sonra bu videoyu çekiyorum. Tabii bu video oluşturma süreci 3-4 güne, bazen bir haftaya kadar uzayabiliyor. Ben tablette birkaç gün vakit geçirdim. Bu süreçteki deneyimlerimi aktaracağım. Evet, söylemiş olduğum gibi kutunun içerisinden 7.8 Watt gücünde bir adaptör çıkıyor. Bir zulüm aslında. Yani tableti ortalama 6 saat içerisinde sıfırdan yüzde şarj edebiliyorsunuz. Ama en azından kutunun içerisinden bir adaptör çıkması sevindiriyor insanı. Son dönemlerde bildiğiniz gibi birçok ürünün içerisinden artık adaptörleri çıkmıyor. Evet, ben cihazın genel olarak tasarımından bahsetmek istiyorum. Şöyle baktığınızda yani 1000 lira 1200 lira civarında bir fiyata sahip bu tablet. Baktığınızda tamamen arka kapak plastik. Zaten dokunduğunuzda böyle hafif bir metal mi ya bu diye bir tereddüt yaşıyorsunuz ama plastik yapıya sahip bir arka kapak var. Preslenmiş bir kapak, 1000 liralık bir tablette olması gereken bu diyorsunuz açıkçası. Cihazın sağ tarafında ses açma ve kısma tuşu, yine altında güç tuşu bulunuyor. Tabletin sol tarafına baktığımızda ise sim yuvası burada bulunuyor. Alt tarafında ise iki adet hoparlör ızgarası ve bu iki hoparlör ızgarasının arasında ise şarj girişi bulunuyor. Hemen yan tarafında da bir adet mikrofon bulunuyor. Tablet micro USB şarj girişine sahip, yani Samsung şarj diye bildiğimiz o şarj girişine sahip. Gönül isterdi ki tip C bağlantısına sahip olsun ama uygun fiyatlı cihazlarda maalesef hep bir önceki teknoloji kullanılmaya devam ediyor. Cihaz Android 10'la beraber geliyor. Daha sonra güncellemeleri yaptığınızda, ben cihazı açıp kurduktan sonra Android 11 güncellemesi geldi. Yine Samsung One UI 2.1'den One UI 3.1'e yükseltebildik. Tablet 350 gram civarında bir ağırlığa sahip. 5100 mAh'lik bir bataryası var. 32 GB'lık depolamaya sahip.
2 GB'lık da bir RAM kapasitesi var. Baktığınızda RAM kapasitesi oldukça düşük. Özellikle Android cihazlarda 2 GB'lık RAM gerçekten hani sizin başınızı ağrıtabilecek bir kapasite. Ama 1000-1200 lira bandında bir tablete baktığınızda maalesef bu tarz teknik özellikler sizin karşınıza çıkıyor. 32 GB'lık bir dahili hafızası olduğundan bahsetmiştim. İsterseniz bunu micro SD kartla 512 GB'a kadar yükseltebiliyorsunuz. Evet, tablete sim kart takabildiğinizden bahsetmiştim. Burayı biraz açmak istiyorum. Akılda tabi soru işaretleri kalmasın. Bu tablete bir sim kart satın aldınız ve taktığınız sim kartınız üzerinden internet bağlantınızı 4G şeklinde sağlayabiliyorsunuz. Burada sim kartı taktım, ben buna telefon görüşmesi de yapabilir miyim gibi bir soru gelirse aklınıza, telefon görüşmelerinizi gerçekleştiremiyorsunuz. Tabletin ekranından bahsedeceğim. Tablet 8 inç boyutlarında bir ekrana sahip. Bu ekran 1280'e 800 piksel çözünürlüğünde. LCD panel, tabi AMOLED bir ekran beklemeniz mümkün değil bu fiyatlarda ama yine de bunu belirtelim. LCD bir ekrana sahip. Yani görüntü kalitesi, evet, şöyle baktığınızda yani hani ben uygun fiyatlı bir tabletim diyor açıkçası. Cihazdaki Bluetooth versiyonu 4.2. Bu bir dezavantaj. Eğer bu cihazla beraber işte kulaklık falan kullanacaksanız işte çekim mesafeleri, işte çekim kaliteleri biraz düşüyor. Ancak söylemiş olduğum gibi 1000-1200 lira bandında bir ürün satın alıyorsanız hem daha eski teknolojiler hem de daha düşük donanımla karşılaşıyorsunuz. Doğal olarak bunu da açıkçası bir eleştiri olarak söylemiyorum. Kameraları yani hani böyle performans olarak çok bir şey beklemeyin. Sosyal medyayı aktif olarak kullanıyorsanız, sürekli oraya işte fotoğraflar atıyorsanız ve bu attığınız fotoğraflarda da çok seçiciyseniz muhtemelen bu tabletle çektiğiniz hiçbir fotoğrafı sosyal medyada paylaşmazsınız. Hani fotoğrafçılıkta bir tabir vardır, haberci mantığıyla, yani anı yakalamak için bir kameraya sahip bu cihaz. Ön taraftaki kamerada özellikle son dönemde, pandemi döneminde işte toplantıların birçoğu online oluyor bildiğiniz gibi. Online gerçekleştireceğiniz toplantılarda sizin siz olduğunuzu karşı tarafa gösterebilmek adına 2 megapiksellik bir selfie kamerası var. Yani fiyatıyla düşündüğünüzde bu cihazın kameraları yani normal olarak karşılanabilir. Bu tablet peki kimler satın almalı? Ben ondan bahsedeyim. Örneğin ben bu tableti kendim için satın almam. Ben günde ortalama 1 saat 2 saat PUBG oynuyorum ve sürekli olarak oynuyorum. Bu tablette maalesef PUBG oynayamazsınız demeyeyim de hani istediğiniz seviyede oynayamazsınız. En düşük ayarlarda oynarsınız. Yani ilkokul çağında bir çocuğunuz varsa bu tablet onun için ideal. Baktığınızda yani yapabilecekleri sınırlı. Basit oyunlar oynayacaktır. Sürekli Google Play'den oyunlar indirecektir. Onları kaldıracaktır. Tekrar yapacaktır. Yani tabletle bir şekilde vakit geçirecektir. YouTube'dan bir şeyler izleyecektir. Onun için ideal bir tablet. Çünkü çocuklar ister istemez tabletleri daha hor kullanıyorlar. Yani bu tabletin bir ekranının kırıldığını düşünürseniz bunun ekran tamiri için sizden isteyecekleri minimum tutar. Şöyle bir tahmini konuşuyorum tabii, burada farazi konuşuyorum ama 700-800 lira belki fiyat isteyecekler. Yani 4000 liralık 5000 liralık bir tablet aldığınızda yani ilkokul çağında bir çocuğunuz varsa gerçekten o biraz böyle lükse kaçıyor olabilir. Yani böyle tabletle, teknolojiyle yeni yeni tanışan çocuklar için ideal bir seçim olacaktır. Özellikle Cep telefonlarınızı düşündüğünüzde örneğin çocuğunuz sürekli cep telefonunuzu almak istiyor. iPhone 12'niz var ya da işte Samsung S21 Ultra'nız var. Yani onun ekranı kırıldığında ya da o telefona bir zarar geldiğinde şu an maalesef bir servet fiyatında bu cihazlar. Ama en azından böyle bir tablette YouTube'dan video izlerken ya da bir oyun oynarken tableti düşürüp tablete zarar verse bile bunun size dönüş maliyeti daha düşük olacaktır. Yani telefonlarınızı çocuklarınızdan kurtarmak için bu sizin için bir araç olabilir. Evet, Samsung Galaxy Tab A ile ilgili söyleyeceklerim böyleydi. Bunun dışında genel bir değerlendirme yapmak gerekirse 5100 mAh'lik bataryaya sahip olmasına rağmen 6 saatlik şarj süresi benim için bu tabletin olumsuz yönlerinden bir tanesiydi. 2 GB'lık RAM gerçekten oldukça düşük. En azından burada bir 3 GB ya da 4 GB'lık bir RAM olsa daha iyi olur düşüncesine kapılıyorsunuz. O kasmaları, donmaları sanki o 1 GB'lık RAM'le telafi edebilirdik, kurtarabilirdik düşüncesi oluşuyor. Ancak burada artı olarak beğendiğim yön Wi-Fi bağlantısı olmasa bile sim kart üzerinden internet bağlantınızı gerçekleştirebilecek olmanız gerçekten bir avantaj. Yani bu cihazı telefonunuzdan bağımsız ikinci bir cihaz olarak kullanabilirsiniz. Yani telefon görüşmeleri yapmak için değil de yanınızda sürekli çantanızda bulundurduğunuz, elinizin altında sürekli internetinizin olduğu, maillerinizi takip ettiğiniz, şirketinizin internet üzerinden takip etmeniz gereken neyi varsa onları takip edebildiğiniz ya da ne bileyim borsayla ilgili, finansla ilgili takiplerinizi yapabileceğiniz ikinci bir cihaz olacak güzel bir alternatif. Wi-Fi'den bağımsız içerisinde interneti olan bir cihaz olması sebebiyle en beğendiğim özelliği açıkçası buydu. Pandemi döneminde online eğitim ve toplantıların daha ağırlıklı olduğu dönemde bu cihaz yine iyi bir seçim olacaktır. Ancak oyunlar konusunda bunu söyleyemiyorum. Oyun için bu cihazı satın alıyorsanız muhtemelen yüksek grafik ayarlarına sahip oyunları da oynamayı düşünüyorsanız bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Daha çok online eğitimde ya da online toplantılarda kullanabileceğiniz bence oldukça güzel bir cihaz diyelim ve videonun sonuna gelelim. Sizlerden bir ricam olacak. Kanalımızın 1000 abone barajını geçmesine az kaldı. Bu konuda kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz gerçekten seviniriz diyelim ve o klasikleşen kapanışımızı yapalım. Hangisini seçerseniz seçin, aklınız hep o diğer seçemediğinizde kalacak. Hayattaki seçimlerinizin sizi mutluluğa sevk etmesi dileğiyle şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.